Mahmut Bey, şöyle
Eriyen kayaç.
Hocam bir dakika. Mağaranın içini çekiyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi burası Tokat'taki Ballıca Mağarası gibi karstik bir yapıya sahip. Mağaranın içerisinde şu anda mağaranın geniş tarafını görüyorsunuz. Şurayı kazmışlar, büyük ihtimal hazine aramışlar. Mağara içi gayet geniş. Çok insanın sığabileceği bir şekilde. İçerisi oyulmuş.
Sen buradan tut.
Gördüğünüz gibi şu anda buradan çıkmaya çalışıyoruz. Tabii mağaranın girişi çok dar. Evet. Muhiyettin arkadaşımızın elinde kirpiye ait bir ok var. Burası şu anda ekibimizin en küçük üyelerinden Yusuf.
Dardır. Kapısı dar.
Evet, Rıdvan şu anda içeri girdi.
Evet, girdim içeriye.
<laughs> Girdin içeri.
Oturabiliyorsun. Çok geniş. Ama kapısı çok dar.
ve Şu anda biz
kapıda girmek için
yavaş yavaş çıkacağız.
Yüzüstü girebiliyorsun.
Evet, NTV muhabiri de burada. Kendisi de
Yavaş yavaş mağaradan.
Kendisi de şu anda röportaj yapıyor.
Arkadaşlar var.
Şu anda mağaradan çıkmaya çalışıyoruz. Burası çok dar. Evet, evet, evet,
kapısı evet. İşte gördüğünüz gibi burada.
Erman.
Bu delikte giriyoruz. Evet.
Mağaranın genel yapısı biraz sulak. Şurayı yakınlaştırıyorum bakın.
Evet, damlıyor gördüğünüz gibi.
özellikle şu
Burası da
şu tarafta ıslaklığı hissedebiliyorsunuz. Ay, düştüm, düştüm. Evet. Şu anda çıkıyoruz. Burası çok dar. Burası gerçekten çok dar. Şu anda emekleyerek çıkıyoruz. İşte bu da mağaranın giriş kapısı. Arkadaşlar görüyorsunuz, sürünerek zorla çıkıyorlar. Evet.